Bele temaşevanê îro hûn dizanin ku birey mezin ya Partiya Gelan ya Sol Çep Kesk S yüz C Sol Parti İbrahim Akın li vir e. Demokrat Bölgeler Partisi Saliha Aydeniz li ba me li ba me şaredarê me virin, milletvekili me, parlamenterê me H D P berê Sırrı Süreyya Önder kir ku bu ki rahatsız natiye. Parlamenterê me vira Kenan Ali Kenanoğlu, Ed İzzettin Do Karadağ'ını gel virane îro gel ba heve vira açılış dikine halk buluşması he vira biro gidere hemî dere vekirine katılım rind ve çalışma rind ve boy ve lazım e ki unkî ev bikin. Hevalek me ke halê neyk bîrê me va derne hene e Qerepınarê heye, çarşiyê Şiraz kahve heye.
Ve dönüşebilirim. Doğru bulduğum, haklı bulduğum, güzel bulduğum her şey ve herkes için esas olan sadece yaşamak değil, insana yakışır şekilde ve onurla yaşamaktır. Teslim olmadan, boyun eğmeden, sürmeden, el etek öpmeden. Değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Hûn bi xêr hatin, ser çavan hatin. Şimdi konuşmacımız buraya çağırmak üzere il eş sözcüsü konuşma yapmak için Aziz Koçak'ı buraya davet ediyoruz.
Boya xaftina xwe birêz Hevserokê Partiya Demokratîk a Gelan birêz Saliha Aydeniz davetê mikrofonê dikin, kerem kin.
Merhaba gelê me Semsûr. Merhaba gelê berxwedêr. Merhaba dayikê hêja, xort û keçê ciwan. Gelê me serhildir. Hûn xêr hatin, ser sera, ser çavan hatin.
Serî da dixwazim viya bibêjim. Hemşeriyê we Sırrı Süreyya Önder min geriya û lêbêrûna xwe ji xwe xwest. Nexweş bû, lê belê got kî ez silavê min ê germ, silavê min ê dostane ji wan re bişîne bibe û ez ê demekî kinda werim bi wan re hevdîtinek bikim. Ji bona wê em silavê wê nê germ ji we re pêşkeş dikin. Erê ji bona hilbijartinê demekî em xebat daye ber xwe û bi rojane em li Kurdistanê û li Tirkiyeyê bajar bajar digerin xebata hilbijartina çardeh Gulanê dimeşînin. Û em diçin kîjan bajar, em diçin kîjan navçe, em diçin kîjan mahalle bi hêviyekî mezin, bi coşekî mezin û bi çwazî dikin û îro em dît kî Semsûr zî ji bona veguherandinê amade ye. Em ji bona sekna we, ji bona pêşwaziya we em spas dikin û bizanibin kî hemû gelê Türkiye û gelê Kurd, gelê Kurdistanê ser piya ye ji bona veguherandina sîstemê, ji bona veguherandina iktidara faşîst a A K P M H P gelê me ser piya ye wê baş bizanibin û we bîr zî nekirine. Wan û ji bona gelê xwe, gelê Semsûrê, gelê Serhildan re zî dibêjin kî em ê bi hev re, em ê birînê xwe em ê bi hev re bipêçin û em bîr nakin. Erê îro heftî û neh roj derbas bû, lê belê hîna zî êşa me, hîna zî hîstiyariyê me mîna roja ewil e wê baş bizanibin. Ji bona wê em ew ê xwestin bi vê erdhejê da ew ê hevalê me, rê hevalê me, gelê me, ciwanê bin kavil em ê çardeh Gulanê ji wan hesab bipirsin. Ji bona her yek canê xwe tek tek em ê hesab li sandoqê ji wan bipirsin. Hûn jî amade ne? Vî iktidar, iktidara A K P û M H P tenê dijminatiya gelan, dijminatiya olan, dijminatiya jinê, dijminatiya bawerî tenê dizanin. İşte îro derketine kolanan dibêjin, bajar bajar digerin û dibêjin kî îmar afî ew ê em ê af nekin. Lê belê em wan ji vir wan didin bîra wan. Wexta we kolan kolan li Semsûrê, li Mereşê, li Entebê, li Hatayê hûn geriyan û we digot kî em ê bi îmar afî we propaganda wê dikir, we vê ez hûn nebûn. Em dizanin kî bi derewa digerin û Bi tiştekî ji gelan re bibêjin, tiştekî bi gelan re bidin, tiştekî we nemane, îro dest avêjin derewa. Em jî dibêjin, em ê tek tek hesabê îmar afiya wan em ê bipirsin. Em baweriya wan artık nakin û gelê Semsûrê zî, gelê Entebê zî, gelê Mereşê zî ew ê ciyê deprem bû em wê baş dizanin û em ê hesabê wê bipirsin. Û em ji vir dibêjin, ji bona ranta xwe îro her cî derê ciyê erdhejê digerin û dibêjin ki em ê îmar afê af nekin û em dibêjin ew ê ranta îmarê pêş dixîne serî da Erdogan bixuye. Ji bona wê em ê vê rantê jê re nehêlin û roja çardeh Gulanê em ê jê re bibêjin kî ji vir derkeve û serî da zî li Semsûrê em ê wan xilas bikin, bikin tabela partisi. Çünkü em dizanin wexta gelê me bin kavila da ji bona xwe xelas bikin disekiniyan ew ketibûn pey çadir firotanê, ew ketibûn pey daha zêdetir dijminatî kirinê dabûn. Ji bona wê em dibêjin em ê hesabê wê bipirsin. Û car vê îktidar wexta her kes bin depremê dabû, ew daha zêdetir şer hemberî gelê Kurd meşandin. Depremê da ew ê bin kavilê da ji bona xelaskirinê da benda wan bûn, ew li alanê tune bûn, ew li kêrê bûn, ew li Efrînê, li Rojavayê, li Başûrê Kurdistanê bombe ser gelê me dibarandin. Ji bona wê em dibêjin polîtîkayê wan polîtîkayê şer e, polîtîkayê wan polîtîkayê dijminatî ye, polîtîkayê wan polîtîkayê tune hesabkirina gelan e, tune hesabkirina baweriyan e. Ji bona wê em ê çardeh Gulanê bi sekna çep û kesk em ê hesabê ji wan bipirsin. Û car hûn dizanin do li Amedê operasyonekî pêk hat. Em dizanin ki vê operasyon ji bona darbeyekî hilbijartinê bû û ew ê hevalê me hatine binçavkirin kî bin hûn dizanin ew ê roja ewil da mîna dilxwazî hatin cî depremê ji me re ji we re alîkarî kirin, ew hevalê me bûn, ew îro hatine binçavkirin û îro hevalê me ne ew qet bi wan re hevdîtin kirin, pir silavê xwe ji we re şandin û gotin kî em ê ber xwe bidin.
Ne girtin, ne kuştin, ne heps û zindan me ji heqîqetê, riya heqîqetê ew ê dev jê bernadin. Hetanî îro hemû zulm û zordariya wan vê gel tu carî çok nedanî, ji vê şûnda zî ew ê çok nedayne û gav jê paş ve navêje. Ji bona wê hevalê me li girtîgehê da bin çavan da ber xwe didin, em zî li kolanan da li her ciyan da ew ê ber xwe bidin û çûyîna vê îktidaran, hilweşandina saraya wan ew ê bi destê xwe pêk bînin. Erê hûn dizanin partiya me H D P dixwest hat were qapatkirin, lê belê wan da çawa lîstok xilas nabin, me dezî çareserî xilas nabin. Çünkü ew dijminatî dikin, em dixwazin aşitî pêk bînin. Ew dixwazin zulm û zordarî pêk bînin, em dixwazin wekheviyê pêk bînin. Ew dixwazin kuştin pêk bînin, em dixwazin jiyandan pêş bixînin. Ji bona wê çareseriya me û polîtîkaya me ew ê berdewam be, ser xeta siyemîn ew ê berdewam be û ji bona wê Partiya Çep û Kesk ew ê ji bona azadiyê, ji bona wekheviyê, ji bona ol û bawerî ser erdnîgariya xwe azadî da jiyan bike, ketiya rê û çardeh Gulanê de ew ê hejmarekî mezin biçe parlamentoyê û çareseriyê hemû bi destê Partiya Çep û Kesk em ê pêk bînin. Em bawerin, bi gelê xwe bawerin, bi sekna we bawerin, her bijî ji we re. Car ji vir em dixwazin viya bibêjin. Ew dixwazin me bi zilm û zordariya da vê hilbijartinê em ser nekevin. Lê belê em tenê bi rêveberiyan, tenê bi ew ê nav xebatê de disekinin bi wan re ne. Em bi gel re, bi jinê re, bi ciwanan re em xebatê xwe dimeşînin. Û em çûn kîjan kolanê, kîjan navçê, me dît ki ciwanê me, jinan û gelê me pêşwaziya wan pir xurt e. Ji bona wê em bawerin kî em ê ser bikevin. Ji bona wê rol û misyon dikeve ji ser her yekê me. Lazim e ki em roja çardeh Gulanê ji bona îknakirina her kesî, cîranê xwe, hevalê xwe, dostê xwe, her kesî lazim e ki em îkna bikin û bira here ser sandoqê û ji bona Partiya Çep û Kesk mühürê xwe bide ser çarpiya Partiya Çep û Kesk. Çünkü Partiya Çep û Kesk ji bona wekheviyê tê. Çünkü Partiya Çep û Kesk ji bona Demok-, Cumhuriyetekî demokratîk tê. Çünkü Partiya Çep û Kesk ji bona azadiya jinê, ji bona azadiya ol û baweriya tê. Em jî ji wer bawerin kî ji Semsûrê jî em ê hevalê xwe Temsiliye xwe bişînin meclisê û ser navê Semsûrê ew ê pirsgirêkê me li wir çareser bikin. Em bawerin, em dizanin ki hûn jî bawerin, hûn her hebin ji bona sekna we, ji bona hatina we an serkeftin, an serkeftin.
Ji bo axaftina we em spasiya xwe we re pêşkeş dikin hevserokê hêja. Hûn her hebin. Mala we hezar carî ava. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî.
Yastayız, öfkeliyiz, isyandayız. Yasımızı umuda, övedi öfkemizi dirilişe dönüştüreceğiz. Kadınlar enkazın arasında filizlenen yeni toplumun mayası olacak. Yeni toplumu kurmaya geliyoruz. Jin, jiyan, azadi. Jin, jiyan, azadi. Şimdi Yeşil Sol Eş Genel Başkanımız Sayın İbrahim Akın'ı buraya davet ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili dostlar, sevgili kardeşlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Hunu heratın, serçevan serçehatın. Sevgili dostlar, öncelikle ağır bir deprem geçirdik. Fazlasıyla insanımızı kaybettik. Onlara buradan başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Zor bir dönemdeyiz. Sadece de deprem değil, ülkemiz bir felaketler zinciriyle karşı karşıya. Bu felaketler sadece doğal değil, aynı zamanda başımızda bir siyasi iktidar var, bir saray rejimi var. Bu felaketleri katlayarak devam ediyor. Dün bir operasyon yapıldı sevgili arkadaşlar. Bu operasyonun aslında açıkça görülen durumu şudur. Saray rejimi çaresiz kalmıştır. Türkiye'nin dört bir tarafında Yeşil Sol Parti altında yürütmüş olduğumuz çalışma saray rejimini korkutmuştur. İktidardan gidecek, gideceğinin farkına varmıştır ve artık çaresiz ve çözümsüz bir şekilde arkadaşlarımızı, dostlarımızı, gazetecileri, aynı zamanda sanatçıları, avukatları gözaltına almışlardır. Alınan arkadaşlarımızın siyaseten alındığını çok iyi biliyoruz. Hukuki bakımından hiçbir suçları yoktur. Dayanışma gönüllüsü olarak buralara gelen arkadaşlarımız, Malatya'ya giden, Mardin'e giden, başka illere giden arkadaşlarımız şimdi gözaltındadır.
Acilen onların bırakılmasını istiyoruz. Buradan saray rejimine sesleniyorum. Saray rejimi çaresiz kaldıkça sürekli H D P'ye, H D P ile birlikte olanlara, şimdi Yeşil Sol Parti'ye saldırdılar. H D P'yi kapatmaya çalıştılar. Bizi çaresiz ve çözüm bırakmaya çalıştılar. Çözümsüz bırakmaya çalıştılar. Ama Yeşil Sol Parti bugün Türkiye'nin her yerinde on yedi siyasal partinin, kurumun temsilcisi olarak meclise yürümeye çalışıyor ve güçlü bir şekilde yeni demokratik cumhuriyeti inşa etmek için on dört Mayıs'ta bu iktidarı gönderip yeni bir süreci başlatacağız. Bunun farkında olanlar korkuyorlar. Sevgili, sevgili Meral Danış Beştaş'ın söylediği gibi teröre teröre deyip duruyorlar, başka bir şey bilmiyorlar. Onlara buradan sesleniyoruz. Burada deprem bölgesindeyiz. Deprem bölgesine geldiniz ve dediniz ki bundan sonra depremlerde afet suçları artık kabul edilmeyecek. Yani demek istiyorlar ki afet yasasıyla ilgili çıkartılmış olan her şey bundan sonra olmayacak diyorlar. Şimdiye kadar imar affıyla ilgili biliyorsunuz dokuz tane yasa çıkarttılar. Ve bizim sevgili vekilimiz başta vekillerimizin hepsi olmak üzere, Garapoylan başta olmak üzere mecliste ısrarla bu yasanın geçmemesi için uğraştılar. Ama ne yaptılar? dokuz kere bu yasayı geçirdiler. Ve binlerce insanımızın bu yasa sonrası hayatlarına mal olan sonuç oldu. Milyonlarca lirayı bütçeye aldılar. Şimdi bu bütçenin hiçbir hesabını vermiyorlar arkadaşlar. Depremle ilgili alınan vergilerin hiçbir hesabını vermiyorlar. Şimdi yaşadıkları bu ağır tahribat karşısında, depremden sonra ortaya çıkan durum karşısında açıkçası bir rant, bir talan, bir inşaat şirketleriyle işbirliği halinde çözüm üretmeye çalışıyorlar. Bunların çözümlerini biz deprem sırasında gördük. Ben buraya depremin ikincisi gün geldiğimde bütün insanlarımız şunu diyorlardı. Devlet nerede diye bağırıyorlardı insanlarımız. Acil yardım istiyorlardı. Bu acil yardım karşısında onlar Kızılay'ın çadırlarını satlap, satmakla meşgullerdiler. Bu Kızılay çadırını satan şu andaki hala Kızılay Başkanı istifa etmemiş durumda. Bunlar yüzsüz, bunlar arsız, bunlar insanlıktan zerre kadar nasibini almamış insanlar. Ve bugün bunları biz çok somut olarak yaşıyoruz. Bu deprem sırasında başka bir şey gördük arkadaşlar. Gördüğümüz durum şudur. Bu saray rejimi talimat bekleyen valiler, kaymakamlar, emniyet müdürleri ilan etmişlerdir. Yerel yönetimlerin bütün yetkisini almışlardır ve sadece Cumhurbaşkanımın talimatıyla ben bunları yapıyorum diyen bir, bir Adıyaman'dan güçlü bir mesaj alıyoruz ve sokaklarda yürüdüğümüzde İnsanlarımız bütün canlarının acımasına, burada ağır tahribat görülmesine, büyük hasarlar yaşanmasına rağmen hala bir moral içerisinde. Bu moral durumu bizi ayakta direnç olarak tutan, umut veren bir moral durumu. Türkiye'nin her tarafında güçlü bir ses geliyor. Özellikle Kürdistan bölgemizde muazzam bir moral var arkadaşlar. Buradan bir kez daha sizlere bunu söylemek isterim. Gerçekten artık bölgede A K P silinmiş, tarihe gömülecekler. Bu saray rejimi Kürt halkının onurlu direnciyle, mücadelesiyle başarıya ulaşacak ve bu saray rejimi gidecek. on dört Mayıs'ta bu rejimi göndereceğiz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, depremle ilgili sorunlarımızı biliyoruz. Biz Yeşil Sol Parti beyannamesinde deprem konusunda her türlü detaylı fikirlerimizi söyledik. Ancak sadece bu ülkede deprem yok. Sel de aynı zamanda bir afet haline geliyor. Aynı zamanda orman kesimi de aynı duruma geliyor. Keza ülkemizin dört bir tarafında yapılan her türlü talan, yalan, aynı zamanda tahribat, ekolojik olarak yapılan her türlü saldırılar bizim ülkemizin geleceğini karartmaya başlamış durumda. Onun için bizim iddiamız şu: biz bu süreci birlikte yöneteceğiz ama özellikle bunlar için Afet Bakanlığı oluşturmamız lazım. Başka türlü bu kadar ağır tahribatın altından çıkmamız mümkün değil. Bunu yapabilirsek, bütün gelirlerimizi bunun etrafında toplayabilirsek, bu ülkedeki hiçbir arkadaşımızın, hiçbir insanın konutla ilgili sorunu kalmaması lazım. Herkes eşit koşullarda konut sahibi olması lazım. Bu kadar ağır darbenin aldığı bir yerde bir de insanların konutlarını edinmek için para istemeleri kadar ahlaksız bir şey yok. Dolayısıyla buradaki her yurttaşımız kendisinin yaşayabileceği bir konuta sahip olması lazım. Sağlıklı bir yaşam kavuşması lazım. Çünkü artık burada tehlikeli bir durum olmaya başladı. Biliyorsunuz bu ağır hasarlar sonrası ortaya çıkan yıkımın temizlenmesi de bir o kadar önemli arkadaşlar. Hepimiz burada kanser riskiyle karşı karşıyayız. Biliyorsunuz bu taşınma süresindeki toz toprak büyük ölçüde akciğer kanserini yaratıyor. Dolayısıyla bunun önlemleri hiç almadan tamamen tasfiye için şirketlere devredilmiş durumda. Bunun doğru olmadığını düşünüyoruz ve Türkiye çapında deprem bölgesinde yüksek dayanışmayla buna karşı mücadele ediyoruz. Biliyorsunuz özellikle Samandağ'ında, Hatay'da güçlü bir mücadele ve direniş gerçekleşti. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Deprem sadece bir sonuç ama deprem karşısında gösterilecek her türlü dayanışma, ortak tutum, insanlığa yakışır tutum bir o kadar da önemli diye düşünüyoruz ve biz bunun için sizlerle birlikte varız. Son söz olarak şunu söylemek isterim. Bu seçim tarihi bir seçim arkadaşlar. Bu tarihi seçimde bizim göstereceğimiz her süreç çok önemli. Biz hem yurt dışında hem ülkemizde şunu yapmaya çalışıyoruz. Bu seçimde bu iktidarı gönderemezsek, yani cehennemin kapısını kapatamazsak, inanın Türkiye'nin geleceği çok daha kötü bir sürece girecek. O nedenle sadece biz bize değil, Bizim dışımızdaki herkese Yeşil Sol Parti altında toplanan demokrasi güçlerine, Emek ve Özgürlük İttifakı güçlerine destek vermesi lazım. Çünkü sadece bu iktidarı göndermek yetmiyor. Yeni bir süreci birlikte örgütlememiz için mecliste güçlü olmamız lazım. Bu güçlü olmak için de meclis çoğunluğunda, meclis e, aritmetiğinde bizim sayımız çok önemli. O nedenle şunu diyoruz. Evet, bir oyumuzla bu rejimi durduracağız, onları göndereceğiz. Ama ikinci oyumuzla, yani kendi oyumuzla Yeşil Sol Parti'ye verilecek oyla da yeni demokratik cumhuriyetin inşası için bu ülkede yaşanmış olan yüz yıllık tarihindeki kötülüklerin tekrar edilmemesi için yeni bir süreci bizim açımızdan önemli ve desteğinin çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. O bakımdan arkadaşlarımız bu kalan on yedi günde çok güçlü bir çalışma yapması lazım. Adıyaman'dan bir değil ikisini çıkartmamız lazım ve burada A K P'nin var olan iktidarını çökertmemiz lazım. Adıyaman'da çökertirsek Malatya'da da çökertiriz, sonra sahide de çökertiriz arkadaşlar. O nedenle gücümüz çok. Arkadaşlar, arkadaşlar diyor ki üç diyor, üç yetmez iki diyorlar. Ben artık sizin ferasetinize bırakıyorum, çabanıza bırakıyorum, dayanışmanıza bırakıyorum. Hoşça kalın diyorum, dostça kalın diyorum, başarılar diliyorum. Buradayız, birlikte başaracağız. Al Sevkettin, al Sevkettin diyorum.
Keda we sax be, bu axaftina me em spasiya xwe we re pêşkêş dikin. Hûn here bin.
Ve eş başkanlarımız sizi saygıyla selamlıyor. Selamlamak için de buraya davet ediyorum.
Bizler meclise! Bizler meclise! Bizler Yeşil Sol, bizler meclise! Bizler Yeşil Sol, bizler meclise!
Arkadaşlar bir duyurumuz var. Sandık görevli olmayan arkadaşlarımız lütfen bilgi işleme başvurup öyle gitsinler. Bir duyurumuz daha var. Yarın saat beşte Bahçeli Evler seçim büromuz açılacaktır. Cuma günü beşte de Harhal seçim büromuza herkesi davet ediyoruz.
Merhaba abi. Bana da atın.
Tamam.
Bir saniye.
Toparlamana kadar olur mu?
Ee, merhaba Berez Salih Xêratî.
He. Nav xêrê da bin.
Tu hatê welatê me te xêratê te pel çavê me ne tu hatî. Hilbijartin pişa me. Boy ve H D P kapatmış kirin. Sernavi ve partiya sernavi Partiya Çep û Kesk em tern hilbijartinê hevalê me jî binçav kirine xwezana Amedê. Ji bo vê ka çalışma çitile û genel digerin. Viraj hûn dizanin depremzede erdhêj vira çêbûn. Vira gi mağdurên boy vê kun hen parlamenter ka gotinê kwa kun milletî me re bîçine.
Yani erê yani vê heftî û neh roj berê hilweşandinekî depremekî li vir çêbû û wê rojê zî aslında vê îktidar baş men ve daha berê vê îktidar ji bona berjewendiya xwe, ji bona beqaya xwe, ji bona dijminatî tenê heye. Me her tim digot lê belê wexta erdhêj çêbû wê erdhêj de car eşkere bû kî vê îktidar ji bona ol û baweriyan, ji bona gelan ne, ji bona berjewendiya xwe heye. Ji bona wê em dibêj me dît kî sê roj ortê da tune bû. Vê zî nîşan da kî vê îktidar lazim ke biçe, vê îktidar lazim ke wenda bike, vê îktidar lazim e kî ser gelê Kurd, ser gelê Türkiye îktidariya xwe berdewam neke, çünkü dema wê xilas bûye. Vê yekemîn a duyemîn vê îktidar wê zî dîtiyekî wenda kiriye, wê zî dîtiyekî artık nikane ji gelan ra tiştekî bide, dest êriş kiriye, dest dijminatî kiriye, dest operasyona kiriye. Herî dawî do li Amedê operasyona wê zî girêdayî wê ye. Ji bona darbeyê li hilbijartinê bike vê operasyon hatiye kirin û nêzîkî sed û pêncî hevalê me hatiye binçavkirin û wê hevalê me zî îro xebatê hilbijartinê dimeşandin, ama berê wê zî xebatê erdê jî dimeşandin. Hemû hemû hevalê me bi dilxwazî roja ewil da li vir li Semsûrê, li Mereşê, li Hatayê, li Antepê, li Malatyayê çûn Hawariya gelê xwe çûn hinda gelê xwe kî aciyê wan parve bikin. Vê iktidar bi wan binçavkirina aslında ceza dan wê hevpariyê, ceza dan wê alîkariyê. Ji bona wê em dibêjin vê iktidar ser dijminatiya Kurdan, ser dijminatiya jinê, ser dijminatiya ol û baweriyan bes e artık iktidariya xwe berdewam bike. Em bawerin kî gelê Semsûr jî ew ê bersiva mezin çardeh Gulanê ew ê li sandoqa bide. Çünkü vê hilbijartin hilbijartin kî rêzê da nine. Vê hilbijartin hilbijartina sed salîna avakirina Kovara Cumhuriyetê ye. Vê hilbijartin sed salîna Peymana Lozanê ye. Ji bona wê lazim e em jî peyamê xwe li çardeh Gulanê hemberê vê sîstema qirêj dijminatiya Kurdan, dijminatiya jinê em sandoqa bidin. Em bawerin kî gelê Semsûr zî ew ê çardeh Gulanê da ew ê wan bin kavile da hiştin, ew ê wan tenê hiştin, ew ê wan mecbûrê çadirekî kirin, ew ê hesabê wê mîna gel vê ewkê ew ê bipirsin. Em spas dikin ji bona pêşwaziya Semsûr û sekna Semsûrê.
Em ji hatine te pir pir gelek kêfxweş bûn, em jî were spas dikin boy ku hatine xwe me re zaman veqetin em pir spas dikin.
Gelek spas, gelek spas. Malê ava bimîne xweşî.
Serketin.